Evet, şu bölüm çok yüksek bir şekilde kalmış. İki katlı olduğunu düşünebiliriz o en üst kotun. Burası orta kot. E, bu orta kotta işte şapel var, meydanı var. Bu duvarlar dışarı doğru tamamen yıkılmış. Burada bir malzeme var yine bazalttan. Devşirme buraya gelmiş. Bu malzemeyi söyleyeceğim. Gelip alsınlar buradan. Evet. Görüyorsunuz. Burada size bir detay göstereceğim. Son dönemde biliyorsunuz bin sekiz yüz doksan sonrası Sarımsak'ta e, tuğlalar e, yapılıyordu. Bu tuğlaların üzerinde bir marka olarak Yeniçeri Hori yazıyordu. E, veya işte e, sipariş verilenin baş harfleri konuluyordu veya tek harf konuluyordu ayırmak için tuğlaları. Burada görüyorsunuz o tuğlalardan duvara, e, sıvaya yapışmış olan harfler, kalan harfler ilginç bir görüntü oluşturmuş. E, bu horasan sıva olduğu için bu gidebilir güneşte şeyde. E, bunu hazır yakalamışken böyle paylaşayım. Muhtemelen zaten şu görmüş olduğunuz temel yukarıda tuğlalar devam ediyordu. Çünkü benzeri karşıda var, birazdan göstereceğim. Şöyle buradan yukarı kadar devam ediyordu. Evet. Burada ikinci büyük açma. Yani işte bir ara bu yedi sekiz metreydi doldurmuşlar. Bayağı bir derindi. Kazayla düşseniz hayatta çıkamazsınız. Karşıda görüyorsunuz altta ana kaya var. Ana kayadan yaklaşık iki metre, bir buçuk iki metre bir temel görüyorsunuz. Demek ki aşağısı komple bu böyle bir buçuk iki metrelik bir temelle ana kayaya kadar iniyor. Burada işte apsis kısmı. Birazdan içeriye ineceğim. O detayları da vereceğim size. İşte son tuğlalar bakın bir üstte. Burası bir teras gibi yapılmış olabilir diye düşünüyorum.